AREN TV'den hepinize merhabalar. Bugün yok dedirtecek bir haberle karşınızdayım. Gerçi Türkiye'de o kadar absürt şeyler yaşanıyor ki artık şaşırmıyoruz. Ama şaşırdığımı itiraf etmeliyim. Bir kadın adliyeye gidiyor ve arama noktasından geçiyor. Arama noktasında geçtikten sonra polis onu karakola çağırıyor. Polisin onu karakola çağırma nedeni çantasında ne bulundu dersiniz? Yok, bomba değil, silah da değil, kesici bir alet de değil. Yok yok, yasak bir yayın da değil. HDP eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ın Beyaz Sandalyesi kitabı çantasında çıkıyor ve bunun üzerine polis onu karakola çağırıyor. Buna ilişkin adliyede çektiği videoyu sosyal medyada paylaşıp bu duruma tepki gösteriyor. Bu videoyu sizlerle paylaşacağım değerli dostlar. Görüntüleri sizlerle paylaşmadan önce sizlerden özel bir ricam var. Bu haberin gündemleşmesi için beğenip paylaşalım bu videoyu. Evet, görüntüleri hep birlikte izleyelim.
Merhabalar. Çağlayan Adliyesi'nde Şebnem Korur Fincancı Hoca'nın duruşmasında Elif Hanım'la tanıştım. İnanılmaz bir hikaye anlattı. Hemen yani iki arada bir derede başına gelmiş. Kendisinin ifadesini istiyorum. Çantasındaki Selahattin Demirtaş'ın kitabı, Beyaz Sandalye isimli kitabı yüzünden polis çağırmış, karakola çağırmış.
Beyaz danışmanı yazdı.
Anlatır mısınız?
Girişte arama yapıldığında çantamda Selahattin Demirtaş'ın Beyaz Sandalyesi kitabı vardı. Sonrasında da güvenlikteki personeller işte bekleteceğiz sizi biraz dedi. Kitabı alıp bir polis geldi, kitabı aldı. Sonrasında da siz benimle gelin, işte biz karakola gideceğiz falan dedi. Ve tabii ben de karakolun o kadar yanı başında olduğum için, gerçi her taraf karakol zaten. Ülkemizde her taraf karakol, her taraf.
Adliye değil zaten yani.
Adliyedeyiz zaten. Sonuçta böyle bir sakıncası olan bir kitap ki bakanlık
İnanılmaz bir şey. Yani gerçekten izahı yok.
yani
Ancak mizahı olacak bir şey. Bir an önce bu düzeltilmesini istiyoruz. Yani vatandaşa bu şekilde bir muamele asla kabul edilemez.
sonrasında da GBT'ye tabi tutuldum. İçeride yani yarım saatten fazla tutuldum. Böyle yani çok can sıkıcı geldi bana. Hani çok kaygılandırdı beni gerçekten. Çok kaygılandırdı.
Çok geçmiş olsun Elif Hanım.
Çok teşekkür ederim.
Sayın Ömer Faruk Gergerlioğlu'yla da az önce rastlaştık. O da ilgileneceğini söyledi. Bu kesinlikle kabul edilemez. Yani bir kitap yüzünden insanlara böyle sanki çantasında suç aleti varmış gibi davranılması asla kabul edilemez.
Kaygı verici. Suç bu.
Evet, kesinlikle. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Evet değerli dostlar, görüntülerimiz bu şekildeydi. Ben de bunu haberleştirip sizlere aktarmak istedim. Videoda HDP milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun da bilgilendirildiği söylendi. Bununla ilgileneceğini söylemiş değerli dostlar. Evet, haberimiz bu şekildeydi. Bir daha görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. AREN TV ile kalın.